Haddimiz olmayan şeylerin ikinci sezon 7.
Sen duyuyor musun?
bölümü toplamda 31. bölümüne hoş geldiniz.
Oha, 31 bölüm mü oldu?
Bu bölüm
Vay.
Allah! Ne dedin sen? Ha? Ne dedin sen?
31.
Oo.
Cheers.
Bu Cheers da şey Cheers. Legal Cheers değil mi?
Tabii iftar açma cheers'ı. Ben Onur.
Ben Doruk.
Özlem ben de.
Bugün konuğumuz var. Özlem. Kendinden biraz bahseder misin?
Tabii bahsedeyim. Ben Özlem. Psikoloji öğrencisiyim. Kurumsalda çalışıyorum. Böyle. Başka ne bilmek istersin?
Tamam. Şimdi şöyle sen de <laughs> formal tanıttın kendini.
Hobilerinden bahset. <laughs>
Bir de bizim informal sorularımız oluyor tanımak için.
Doğru.
Bu tamamen Onur'un uydurduğu bir şey.
<laughs> Şu an uyduruyorsun değil mi bunu?
Bizim diye bir soru yok ya.
Evet, ben aklımdaki bir tanesini sorayım. Senin de gelirse aklına sor.
<laughs> Tamam, sor.
Bir akşam yemeğine gittin. 3 tane masa var. Birine oturmak zorundasın. İlkinde...
<laughs> Başladı.
<laughs> Masaya oturman gibi.
Bu arada bunu biz çok konuşuyorduk bir ara, hatırlıyor musun?
Evet. Şimdi seçimini
<laughs> Çok.
Peki bir soru
yapacaksın.
Hadi.
soracağım. Masaları mı tarif edeceksin? Masada kim olduğunu mu?
Kimler var
Kişilere.
Tamam, başka
diyecek kesin.
Üçüncü sandalye boş.
sorum yok.
Birinci masada Sigmund Freud ve Kemal Kılıçdaroğlu var.
Tamam.
İkincisinde Mansur Yavaş ve Maslow var. Üçüncüsünde de Jung ve Ekrem İmamoğlu var.
Türkiye siyasetinin psikolojiyle
Ya 1 ile 3 beni.
Siyaset ve psikoloji.
korelasyonunun alakası.
Evet.
1 ve 3 arasında gittim geldim ya.
Kemal Freud ve Jung.
Ha öyle yemek sırasında sürekli kalktın öbür masaya gittin sonra ona oturdun öyle mi?
Ay. <laughs> Aynen düğün masası gibi hani böyle akrabalar.
<laughs> Biraz da ona eğileyim.
Eğleniriz. Mansur ve Maslow'la derdin ne peki? Onları niye şey yapmadın?
Yani düzgün tipler ama ne kadar ne konuşabilirim ki?
Muhabbet sanatı.
Başkanım çok iyi gidiyor.
Bence 3 çok iyi bir masa.
Oo, umarım bu masaya da böyle gelmemişsindir.
Aynen 3 sarabiliyor. Ama Kılıçdaroğlu da belki hani nasıl gidiyor?
<laughs>
Kılıçdaroğlu Freud çok şey ya. Çok yaşlı. <laughs>
Yani İnce'yle durumlar nasıl falan hani.
Yani evet aynen.
Belki bir konuşabilirdim.
Belki bilmiyorum. Yani ben de 3'te olurdum.
Bugün sen mi sunacaksın?
Bugün evet ben sunuyorum ama tabii ki konumuzu konuğumuz getirdi ve o yüzden senden overrated konumuzu alabiliriz.
Evet.
Overrated için bugün cancel culture düşündüm.
Evet.
Evet.
Neden?
Ya şimdi şöyle, bence girişi şöyle yapmalıyım. Ya bunun insanların adalet arayışından hani ortaya çıkan bir kavram olduğunu kabul ediyorum.
Hı hı.
Ama boku çıkmadı mı?
Çıktı.
Adalet böyle aranan bir şey mi? Bence değil yani.
Yani kola dökerek mi arayacağız adaleti?
Evet. <laughs>
Kylie kozmetik ürünlerini çöpe dökerek mi arayacağız?
Evet. Ya cancel culture'ın bence bu kadar yaygınlaşmasındaki önemli şeylerden birisi aslında şu. Sıradan insana ünlü ve güçlü bir insanı yok etme gücü verdi ya.
Aynen öyle.
O da insanlara çok güzel hissettirdi bence. Hani
Aynen.
Yani bu güce verdi mi? Ben emin değilim. Yani çok da bir işe yaradığını
bence verdi.
Aslında bence de yaramıyor.
düşünmüyorum ben de.
Mesela en son Ece Ronay olayını hatırlıyor musunuz?
Ece Üner.
Ece Ronay olayı vardı.
Ha Ece Ronay. <laughs> Ben Ece Üner'i tanıyorum.
Alakası Ece var bizim o mu falan.
Yok yok.
Yok, hayır.
<laughs> Sen anlat.
Sen biliyorsun ya, hatta sen çok sinirleniyorum bu olaya abi falan demiştin.
Kim o?
Mehmet Ali Erbil'le hatırlıyorsun, taciz
Şey mi bu ya? Ha,
Ha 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 ha.
falan.
okey.
Evet.
Tamam.
Mesela o dönem felaket bir cancellandı.
Adam.
Evet.
E sonra programa falan çıkarttılar adamı yani. Program yaptılar yıllar sonra.
Evet ama o program yapmanın da şeyi ya, örneğin Nihat Doğan da cancellandı ve program yapıyor ama eski Nihat
Ama nasıl antidepresan söylüyor.
Doğan mı?
<laughs> Doğru.
Hani yine cancellanmak bence bayağı bir şey işte, ne bileyim stand-up'tan mesela Louis C.K.
Hı hı.
cancellandı. Mahvoldu. Adam ya yine yapıyor gösteri falan ama sıfırdan başlıyorsun.
Bence bence cancellanmayı Türkiye'ye dahil etmiyorum ben.
Johnny Depp'e de oldu benzeri.
Bizde öyle bir şey yok çünkü.
Ama J.K. Rowling için de düşün mesela.
Tamam Türkiye'de yok işte onu demek istiyorum.
Transfobik tweet.
Türkiye bir baz değil bence bunun için.
Biz
Türkiye'deki cancel culture şöyle oluyor bence.
saniyelik bence.
Aynen bir üç gün Allah'ın belası sonra
Evet. Ama ha dünya çapında
Ama dünya çapında da işte. J.K.
tamam dünya çapı
var.
Rowling olayı mesela
yok yok dünya çapında tabii ki.
Dünya çapında var ama bizim genel toplumsal hafızamızda problem olduğu için cancelladığımızda unutuyoruz niye cancelladık, ne
Aynen.
bence orada da unutuluyor ama.
oldu.
Çünkü hani kadının kitapları hala en çok satanlarda mesela. Hani hiç kimse hadi PDF okuyacağım ben bir tepki koyuyorum demiyor.
Ama o ya orada ama
<laughs>
bak orada şöyle bir şey var bence. Ya PDF okuyacağım da bir tepki midir emin değilim ama <laughs> yani
Ne bileyim satın almıyorum.
Para kazandırmayalım gibi.
ya şöyle o şimdi şöyle bireysel olarak mesela Louis C.K. kendisi çıkıp bir şey anlatıp bundan para kazandığı için cancellandığında yok oldu herif. Ama Rowling'inki bir yazılı eser sonuçta ve eser yani biraz öyle.
Hı hı. Esere para veriyor millet diyorsun.
Yani tam Rowling'e gittiğini herkes biliyor ama eseri tüketiyorsun. Sonuçta Rowling'in hayattaki düşüncelerinin tamamı eserde yok. Eserden çıkardığında o tartışma çıkıyor. Tamam tabii ki içinde bir şeyler barındırıyor ama eser yani. Orada biraz yazar işte kitap, sanatçı eser şeyine giriyor.
Hı hı. Evet.
Çünkü sonuçta cancelladığın adamlar da Kevin Spacey. Abi müthiş filmleri var şimdi. İzlemiyor musun açıp filmi yani?
Zaten bence cancel'da şu önemli.
Orada öyle bir durum var.
Yeni iş almalarının biraz önüne geçiyor. Eski işleri yine tüketiliyor ya da
Hı hı.
Doğru.
beğeniliyor olabilir ama yeni iş alması artık çok zor oluyor yani.
Yapacak bir şey yok yani. Ama bana o da garip geliyor mesela. Çünkü şey gibi hani tamam şimdi Türkiye'de bizim ülkemizde böyle işlemiyor ama sonuçta Kevin Spacey'nin eski filmini izlediğinde de o adama bir dolayısıyla para gidiyor ya.
Hı hı.
Yani bildiğim kadarıyla o şey öyle işliyor tescil yasaları.
Hı hı.
Dolayısıyla aslında onu da izlememen lazım ama o da bana çok şey geliyor işte bu sanatçı eser
Hı hı.
Ayırmak mı gerekiyor?
arasındaki yani biraz öyle oluyor.
Mesela Michael Jackson.
Çünkü bunu anlat çok pardon çünkü bunu anlatmamış ya hani Kevin Spacey şunu anlatmamış bir erkeği taciz etmeyi legalize etmemiş.
Hı hı. Evet.
Bambaşka bir şey anlatıyor.
Aynen.
Mesleğini yapmış orada yani.
Ben Michael Jackson konusunda bir şey yapmak istiyorum.
Evet.
Şimdi bu adamın pedofili olduğu söyleniyor. İddialar var. Ama yani hayattayken de bildiğim kadarıyla bir dava falan olmadı.
Yok öldükten sonra.
Öldükten sonra biraz daha şey çıktı.
Hı hı.
Abi çok iyi müziği. Ne yapacağız? Yani ben bilmiyorum.
Yani Weeknd dinleyebilirsin.
İnansak mı, inanmasak mı? <laughs>
<laughs> Bence gayet okey yani.
Alternatif müziklere geçiş yapabilirim.
Ya onu da bilmiyorum. Hani gerçek mi değil mi bilmiyorum ama gerçekse de onun orada ne yapmamız gerekiyor ya etik olarak?
Ya
İşte burada yine Doruk'un dediğine gelmiyor muyuz yani?
<laughs>
Ya şöyle bak şunu da anlıyorum. Şimdi etiklik kısmını da geçtim. Ben biraz da duygusal bakıyorum. Şimdi sevdiğim birinin yaptığı her işe yükseliyorsun. Aa diyorsun bu adam bunu yapmış bak şöyle bir iyilik yapmış. Bunu niye böyle yapmış? Hani onunla bağ kurmaya başladığın için Okey, bir noktadan sonra tüketmek istemeyebilirsin ama o içeriğin iyi olduğunu, ürettiği şeyin iyi ya da kötü olmasını değiştirmiyor bence. Ama onunla kurduğun bağ yüzünden şey diyorsan, hani artık tüketemiyorum diyorsan ona bir şey diyemem.
Evet işte benim kafam karışıyor.
Çok ciddi bir teke teke mi döndük biz şu an?
Ya şöyle, hayır işte ben çok rahatsız
<laughs> Bir sessizlik oldu ya.
Aynen.
oluyorum.
Hepimiz bir düşündük.
Böyle durumların, hani özellikle sevdiğim insanların ortaya böyle durumların çıkmasından, doğruluğundan da emin olamıyorum.
Hı hı.
İşlerini de seviyorum, böyle çok garip hissediyorum kendimi.
Şey geldi bunu deyince benim aklıma. En son yaşanan şu deprem döneminde.
Ezhel.
Aynen. <laughs> Söylesem mi dedim.
Aynen. Bir Ezhel cancel oldu.
Biz mesela böyle birbirimize bir baktık hani, değil mi?
Aynen, biz Özlem'le bir depresyona girdik.
Kahve içiyoruz.
Çok seviyoruz Ezhel'i.
Aramızda bir şey muhabbeti döndü. Ben hatırlıyorum, terörist şarkı çıkarmış falan yani.
Ha, aynen.
Biraz üstüne gittik Ezhel'in ama haberi yok <laughs> mesela onun bundan.
Abi mesela 4-5 gün depremle ilgili hiçbir şey paylaşmadı ve çok büyük tepki gördü.
Hı hı.
Hatta şey goygoyları döndü işte, PKK silahlı eylemi durdurmuştu. Hani Ezhel daha ne yapsın ama falan.
Aynen. Aynen.
<laughs> Öyle goygoylar falan döndü. İşte bilmiyorum, hala seviyorum mesela Ezhel dinlemeyi. Dinliyorum.
Ben de dinliyorum.
Ya çünkü ama orada yapılmamış bir şeyle alakalı ya, bilmiyorsun ki. Belki de gerçekten yardım yaptı yani. Ben şey de düşünmüyorum. Şimdi insanların yaptığı şeyler üstünden yargılayacaksak varsayım üstünden de yargılamak kadar saçma bir şey yok. Herifin ne yaptığını bilmiyoruz sadece yani.
Zaten yapmadığı üzerinden yargılamak bence çok riskli bir yere gidiyor.
Aynen.
Atıyorum bir tane ünlü söyleyin, tamam mı?
Hı hı.
Uğur Dündar olsun. <laughs> Hadi aklıma o geldi, ne bilmiyorum. Abi Uğur Dündar diyelim ki sokak hayvanları ile ilgili bir şey RT'ledi.
Hı hı.
Adama hemen şeyi sormaya başlıyorlar ya. Suriyeliler için neredeydin? Ya amına koyayım bir dur, ne alaka ya?
Aynen.
Onu savunmak bunu savunmamak demek değil yani.
İşte evet evet.
Bir ara bir şarkı çıkmıştı ya. Böyle bir sürü rapçi.
Susamam.
Aha, evet.
Hah. Orada da mesela niye şunu konuşmadınız, bunu konuşmadınız?
Şarkı zaten 20, 19 dakika
Ya
Aynen, daha ne kadar
mı?
bak oradaki mevzu şey bence.
uzayacaktı.
Aslında ben bugün çok şeyim ya. Kendimi göt hissediyorum arkadaşlar. Beni durdurun, tamam mı?
<laughs>
Niye, ciddi mi konuşuyorsun? Ha konuş.
Evet, uzun cümlelere <laughs> gireceğim gibi geliyor.
Allah bu millete bir daha susamam yazdırmasın.
Evet. Yani işte şey. Yani onların <laughs> vurgulaması gereken şey, çözüm bulması gereken şey onlar değil. Onlar vurguluyor sadece. Böyle bir şey var diyor. Çözüm başkası bulacak. Yani burada onların her şeyi dile getirmesi bir şey değiştirmeyecek ki
Aynen. Evet, Şanışer
Aynen.
zaten yani.
niye 100 bin imza toplamadı pezevenk falan demenin bir manası yok yani.
Aynen yani. <laughs> Hani böyle bir şey değil ki bu. Aynen aynen. O yüzden işte diyorum hani eserde eser ve sanatçı işte neyse kitap ve yazar.
Hı hı.
Ya da işte ne bileyim yapımcı film her şey olabilir. Yönetmen film. Galiba Tarkovski de böyle bir şeyden cancellanmıştı diye hatırlıyorum. Tam olayı hatırlamakla beraber.
Haluk Levent cancellanmadı.
Haluk Levent ama çok çabaladı geri dönmek için.
Garip bir şekilde.
Nasıl cancel'layacaksın ki adamı?
Vardır bir yamuğu.
Ya herkesin var oğlum, sen ne Allah Allah.
Aynen.
Hayır ama işte bu kadar millet cancel'lamak için yanıp tutuşurken
İşte olay zaten işte buraya gidiyor yani. Bin tane işe yap, bir tane 10 yıl önceki attığın tweetle cancel.
evet mahvoluyorsun. Bu saçma.
Evet.
En büyük şeyi bu galiba. Bir de senin çok değinmek istediğin bu konuya da girelim bence aynen.
Yani aramızda da konuştuğumuz, aynen.
Buna artık girelim.
Sen de biraz hakimmişsin, konuştuk.
Ama sen giriş yaparsan daha iyi olur.
Aynen. Aslında konu şuradan geldi. Son zamanlarda hani Global Magazin'in de hatta bizim ülkenin magazininde bayağı bir hani yer edindi. Bu işte Hailey Bieber, Selena Gomez olayı, Kylie Jenner de işin içine girdi.
Hı hı.
Orada da büyük bir linç oluştu. Olayı anlatayım mı?
Anlat.
Anlat anlat.
Çünkü ben mesela hakim değilim.
Hiç bilmiyor musun?
Selena ile Justin Bieber eski sevgiliydi. Hailey de bunun karısı.
Aynen.
Ama bu kadar biliyorum.
Aynen. Bu arada olay hani Selena Gomez, Justin Bieber olunca hani olay çok dallanıp budaklanıyor. Ben de her ayrıntısını bilmiyor olabilirim.
Hı.
Tahmin edersiniz.
Hı hı.
Zaten sen o insan değilsen, onun arkadaşı falan değilsin.
Selenatörler, Bieber'lar. Aynen. Hani benim de gündemden bildiğim kadarıyla aşırı saçma bu arada da.
Türkiye'de yaşıyorsun.
Şimdi Selena Gomez bir video çekiyor. Sanırım bir TikTok videosu. Orada da işte kaşlarını biraz fazla taramış mı ne?
Hı.
Diyor ki kaşlarım biraz garip oldu falan diyor.
Hı hı.
Sonra onun üzerine çok hani liseli zorbalar gibi Kylie Jenner işte bir tane story atıyor. Böyle çaprazdan sadece kaşı gözüküyor. Orada diyor ki işte bu da mı kazayla oldu gibi bir açıklama yapıyor. Bu da mı kazayla gibi.
Hı.
Hı.
Sonra tabii millet hani senatörler tabii ki kafayı yiyor falan. Hani kesinlikle işte bu Selena'ya falan ama <laughs> tabii emin olamıyorlar.
Senatör de ne garip bir isimmiş ya.
Üzerine bir FaceTime sesi geliyor, atılıyor yine Kylie Jenner tarafından.
Hı hı.
Hailey Bieber'la. İkisi de yine kaşlarını çekip atmışlar.
Ha, Selena ile dalga geçiyorlar.
Aynen. Bunun üzerine de diyor ki herkes artık eminiz. Hani siz zorbasınız işte Selena'ya şöyle yaptınız, böyle yaptınız. Zaten işte hani bu işte Justin Bieber'la evlenme sürecinde de şöyle olmuştu, böyle olmuştu diye
Aldatıldı mı? Öyle bir şey mi?
aldatıldı aslında. Yani orada da çok tartışmalar var ama bence evet bir aldatma var.
Ha.
Şimdi ben bu olayın iki yönüne değinmek istiyorum öncelikle.
Tabii.
<laughs> Ben gene göt olarak burada varlığımı sürdürmeye devam edeceğim aynen.
Evet. <laughs> Bir kişiye bağlı.
Şimdi şöyle, birincisi bu iki insan ya da üç insan, yani bu olayda adı geçen insanlar gayet zenginler ve başka işleri yok belli ki.
Yani.
Ay ben de bunun kaşına laf atayım da ortalık karışsın. Ekstra da bizde de hiç iş yok yani.
Ha sen bunu yapmazlar gibi mi diyorsun? Yapmamışlar gibi midir gibi.
Hayır şöyle oluyor. Bence şöyle oluyor. Ya böyle bir şey muhabbet ediyorlar ya da konuşuyorlar. İşte o onun şey yapıyor falan. Milletin fiştekleneceğini biliyorlar. Durduk yere olay çıkıyor. Yani kaşına gerçekten birinin kaşına sinirlenemezsin abi. Bu nasıl bir şey yani, anladın mı?
Bence kaşına sinirlenmekten ziyade şu da var. Özür dilerim. Şöyle, niye millet fiştekleniyor ki?
Hmm.
Niye? Ya bence 18 yaşından 10 evet de işte 18 yaşından büyüksen ve birine hala bu kadar fansan bir tuhaflık var ya.
Çünkü hoşlarına gidiyor işte. Birbirine düşürmek hoşlarına gidiyor onların da.
Var zaten abi. Var yani.
Mesela ne bileyim 20 yaşında bir selenatör.
Ya niye ki oğlum?
Selenatör şey gibi değil mi?
Ama <laughs> aynen.
Transformers'ın içinde. Selenatör.
Aynen.
<laughs>
Yani gerek yok ki o insan ya seversin, beğenirsin, takip edersin. Hani bizim de çok beğenerek takip ettiğimiz ünlüler vardır. Ama yani onun kişisel problemlerini de kendime dert edineyim, şey yapayım falan.
Evet evet. Ya işte ben pardon şöyle düşünüyorum.
Ya
Sürü psikolojisi işin o işin içinde olup onu o hareketi eylemi yapıyor hissetmek hoşuna gidiyor bence.
Aidiyet gibi mi? Ha,
bu arada bu aşırı oluştu.
Yani aynen.
Selenatör kardeşlerim var ve biz birlikte şeyiz gibi.
Aynen. Ya bu arada
O nasıl da Hayley'nin ağzına sıçtık filan.
aynen hani bir birliktelik duygusu. Tam seçimlerde oluşan hava oluşuyor bence aralarında. Ben öyle görüyorum.
<laughs> Seçimlere burada Hailey Bieber'dan bile seçimlere gelen Türk genci.
<laughs> Aynen. Aynen. Benim bilinçaltı.
<laughs> Allah kahretsin ya.
Ya bu arada şey hani Kylie Bieber Kylie Bieber ne lan?
Kylie Bieber.
Kylie Jenner.
Aa, bu yeni bir haber galiba.
Ups, bu sefer de olmadı.
<laughs> Senin FaceTime'ı bu Kylie Jenner'a.
Bir anda buradan karışsa ya ortalık.
Aynen.
<laughs> Selena bir özleme şey çekiyor, video çekiyor, kaşını gösteriyor.
Ya Kylie Jenner hani reddetti. Benim olaydan haberim bile yok. Hani kesinlikle alakası yok. İşte Selena'yı da çok severim gibi. Ve millet mesela bu kadar kudurdu. Hani bir aydır belki bir ay geçtim emin değilim. Hani millet deli gibi bunu konuşuyor.
Ne yaptılar? Mesela Twitter'da linçlediler, Instagram'da linçlediler.
TikTok'ta da felaket.
Başka?
Benim çok önüme geldi mesela.
Ama her şey sosyal medya linci dışında bir şey oldu mu?
Ha şöyle oldu. Mesela Kylie aynı olaya dönüyor işte Cancel'da.
Ha.
Kylie Cosmetics'in ürünlerini çöpe atmaya <laughs> başladılar.
Ama almışsın abi, ben bunu çıldıracağım artık bak.
Aynen işte.
Ya bu Türkiye'nin bütün dünyayla seviyesinin aynı olması beni bitiriyor ya.
Ha bu arada evet.
Gerçekten portakal bıçakladı diye biz bu insanlara boşa kızdık o zaman abi.
Tabii oğlum herkes haklı.
Herkes buymuş zaten.
Tabii tabii.
Herkes portakal bıçaklayacak bir sebep arıyormuş aslında. <laughs> O sorun eylemde değilmiş yani.
Evde herkes bir kasa portakal bekletiyor. <laughs>
Aynen. Herkes almış o zaman Kylie'nin ürünlerinden biraz, Rihanna'dan biraz. Bir şey yapsınlar ve bunları sikeceğiz şimdi falan.
Ha.
Abi almışsın artık ya. Yeter ya. Sokağa kola dökmek gibi bir şey.
Yo bence de.
Dolar yakmak.
Yani Amerika'nın oyunu bozuluyor öyle yapınca.
Heh, dolar yakmak. Abi. İsrail'de şu an bir karışıklık var. Baktınız mı hiç?
Kolalardan oldu. <laughs>
<laughs> Hayır, ben şeye çok güldüm. İsrail şu an bayağı bir karıştı. Bir tane yasa çıkarıyorlar ve işte Netanyahu başbakanları yargıyı birazcık ele geçiriyor gibi.
Hmm. Ben adını ilk defa duydum.
O yasa çok önemli bir isim.
Evet.
Neyse,
Netanyahu.
Ben de
biz hep şey diyoruz ya, dış güçler var, İsrail yönetiyor falan. Netanyahu çıkmış şey demiş, bu eylemi dış güçler fonluyor.
Teke tek.
Abi. <laughs> Abi dış güç onlardı zaten.
<laughs>
Ne oluyor?
İşte bilemezsin.
Çok tehlikeli. Ünlü olmak için çok riskli bir zamandayız.
Peki mesela Türkiye'yi cancel'layacak olsalar.
İyi ki bu podcast'te 3 kişi dinliyor.
Evet.
<laughs>
<laughs> Türkiye'yi cancel'layacak olsalar mesela ilk hamle ne olur?
Tarkan dinlemeyi kesme. Klaplarda Tarkan çalınmaz.
Lokumları yere atıp üstüne basmak.
Lokumları yere atarlar.
Aynen.
Dönerleri yemezler.
Baklavaları Yunanistan'a fırlatmak.
Aynen.
Yoğurtları alırlar nehirlere maya ama o zaman yine desteklemiş oluyorlar çünkü Nasrettin Hoca.
Daha çok yoğurt <laughs> olacaksın.
Aynen.
Aynen öyle.
İşte bu ülke cancellanamaz bir ülkedir.
Doğru. <laughs> İstersen diğer konuya geç.
Evet, diğer konuya da Özlem değinebilir. Underrated konumuz.
O da TikTok öfkesi.
Evet.
<laughs> Ya bu da TikTok ilk böyle hani yayılmaya başladığında felaket kötü, hatta burada da resmimiz var. Yani felaket kötü kişiler hani özellikle Twitter'a düştü.
Mükremin. Evet.
Bence Mükremin bu arada daha sonra düşmeye başladı. Daha sonra ünlü oldu. İlk başta daha garip tipler vardı ya.
Başta Mustafa Sözen vardı. Sürekli peace işareti yapan.
İşte, bak işte bu kadar eleştiriyor, adını biliyor adamın ya.
O senin neden biliyor musun? Çünkü Onur'un pozu bu. Rahatsız olmuş, anladın mı? Bu pozda ben ünlü olmalıydım.
Mustafa Sözen bu arada
Buradan açıklama yapsın Mustafa Sözen.
Mustafa Sözen Eryaman Metromol HD İskender'de çalışıyormuş.
Tek tek. Aa.
Yani TikTok nefret ediyoruz ama takiptedir falan. <laughs> Neyse evet.
Ya sen ama şey gibi, stalker gibi bir takip seninki. <laughs>
<laughs> Evini biliyor. Bütün TikToker'ların evi elinde.
Ben TikTok'u takip etmiyorum ama TikToker'ları takip ediyorum. Böyle bir açıklama.
TikTok konusunda aslında belki de hani var.
Bir önyargı var. Olumsuz bir önyargı.
Aynen.
Ama işte bu şuradan geliyor. Mesela ben TikTok kullanıcısıyım ve çok da seviyorum.
Evet.
Yani her gece uyumadan bir iki saat falan TikTok'ta kaydırmaca <laughs> yapıyorumdur.
Tamam.
Ama şöyle ki o görür, hani onları izlersen önüne o düşüyor. Algoritma dediğimiz şey hani ne izlersen onu sunuyor.
Evet. Sen aslında 2 saat boyunca Mükremin'le Mustafa Sözen izlemiyorsun.
Hiç önüme düşmüyor benim hiç.
Ne düşüyor senin önüne peki?
Benim önüme genelde Get Ready With Me videoları falan düşüyor.
Ne?
Ne?
Get Ready With Me.
Ha, hazırlanma, kombin.
Ha, giyinme.
Aynen, aynen. Böyle couple'ların falan
Onlar bana da düşüyor Instagram'da.
videoları böyle daha bana tatlı geliyor.
Bana gelmiyor.
Aynen ama Instagram'a işte genelde TikTok'tan düşüyor, anladın mı? Hani TikTok'a
Olabilir.
Aynı Twitter gibi zaten Insta'ya düşen SS'ler de hep Twitter'dan.
çekçe.
Instagram biraz geriden geliyor gibi o yüzden.
Aynen.
Instagram galiba kapatacakmış zaten şeyleri, videoları.
Sen bir ara ya bir ara şöyle bir şey oldu. Hangi şarkıydı o? Bana bir şarkı attı. Dedi ki ben bir ara Reels yapıyordum ya aylık geçtiğimiz senelerde.
Hı.
Bana bir şarkı attı ama şarkı çıkalı.
Aa, bugünün Reels'i yok mu?
Bu yıl yapmıyorum ya.
Aa.
Bir yaşlandık. <laughs> Neyse aylar geçti, şarkı çıkmış ve hani şey bu şarkının üzerinden de hani akımlar dönüyor TikTok'ta yine aylardır.
Hı hı.
Aylar sonra bana bir şarkı atıldı. Aşko çok iyi şarkı, sen bunu koyarsın şeye. Çok iyi şey yapılır dedim işte TikTok kullanmıyorsun, bunlar başımıza geliyor.
Aynen. Evet işte şey gibi oldu. Normalde şarkı çıkmış 4 aydır falan TikTok'ta viral.
Hani eskitmişim ben.
Ama sen bilmiyorsun, Onur Queen'in filmini izledi. Dedi ki Queen diye bir grup var dedi.
Abim ne güzel grup. <laughs> Aynı.
<laughs> Arıyor beni. Çok iyi oğlum diyor. <laughs> Dedim manyak mısın?
Aynı ona döndüm işte. Gerçekten TikTok bir kere ben <laughs>
Şaka yapıyordu değil mi?
Yo, ciddi.
böyle bir olay yok bile yani. Bu olay şaka değil.
Her hafta Metallica'yı bir daha keşfediyor falan öyle.
Son feci bisiklet buldum şimdi çok iyi. <laughs> Neyse şöyle aslında ben boomer olduğumu kesinlikle kabul ediyorum TikTok konusunda.
Hı hı.
Yani hiç kullanmadım ve gerçekten çok fazla şeyden geri kaldığımı düşünüyorum. Mesela bir şarkı buluyorum, gerçekten Özlem'e aşırı bir hevesle atıyorum böyle hani oha müthiş bir şarkı falan. 2 aydır zaten viralmiş. Harbiden geri kalıyorsun aslında.
Ya evet, o bende de oluyor. Mesela Spotify'da senle oldu galiba. Biriyle oldu, bunu yaşadım.
Çalıyor şarkı. Ulan diyorum güzelmiş bu şarkı, listeye ekledim falan. Sonra liste çalıyor. Yani işte oturuyoruz. Kim olduğunu hatırlamıyorum da. Şey dedim. Bak bu şarkı çok iyi dedim. Evet zaten biliyoruz, bu bilinen bir şarkı falan dedi. Ama ben de şey hissi oluyor. Mesela o şarkı orada çok dönüyor ya artık. Ben onu dinleyemiyorum. Ya benim tüketim alışkanlığımı inanılmaz etkiliyor.
Zaten bence konteksten evet.
O yüzden ben hiç şey yapmaya çalışmıyorum.
Bence gerçekten şarkının kontekstini çok etkiliyor. TikTok'ta ya da Reels'ta işte. Çok fazla duyduğun bir şarkıyı normal dinleyemiyorsun ki.
Evet.
Hep şey gibi geliyor.
Genelde zaten speed'ini yapıyorlar ya onu, speed up
Reklam müziği gibi geliyor.
Aynen, ya da
falan.
Evet.
işte böyle bir belli bir kısmını kullanıyorlar.
Ben onları dinliyorum bu arada çoğu şarkının artık Spotify'da varsa. Yoksa hatta dinlemeye, unutmaya falan çalışıyorum şarkıları.
Bak işte TikTok sana ne yapmış?
Aa, tüketim toplumunda kaybolmuşsun be.
Evet doğru, hani böyle bir yozlaşma söz konusu.
Yozlaşma var. Ben TikTok'la ilgili
Ben o kadar ağır konuşmayayım dedim kendime.
<laughs>
<laughs>
<laughs> ön yargım ve nefret denmez aslında da TikTok ön yargımın sebeplerinden birisi şuydu. Bana orijinal içerik gelmiyormuş gibi geliyordu. Şöyle bir akım oluyor ve bütün TikTok kullanıcıları onu yapıyor ya.
Hı hı.
Bir şey üretilmiyor. Mesela Vine daha şey, Vine kullanıyordum mesela.
Evet, Vine'ı ben de kullanıyorum.
Vine'da insanlar sürekli yeni bir şeyler deniyordu da ama TikTok'ta sanki olanı tekrar ediyorlar gibi geliyor.
Aynen akım işte.
Evet.
Ya işte
Vine'da çok o yoktu. Hep böyle yeni bir fikir üretmek zorundaydın. Hani daha komik olmak zorundaydın.
aynen. Ya ben şeyi anlamıyorum TikTok'ta.
Bir de o 7 saniye kuralı da bence çok.
Herkes aynı şeyi üretiyor ya.
Instagram'da görüyorum.
Yani herkes aynı şeyi yapıyor.
Evet. Daha doğrusu TikTok. Evet.
Sırayla bu şişeyi <laughs> götümüze sokuyoruz. Herkes sırayla aynı müzikte götüne sokuyor. <laughs> Yani çok saçma geliyor bu bana o yüzden. Size mantıklı geliyor mu ya? Bu niye izleniyor ben onu da anlamıyorum.
Akım bana biraz da şey geliyor. Yani şöyle akımı başlattı ya biri.
Hı hı.
O çeksin videoyu. Aa ne güzel diyelim. Like atalım.
Ama akım olmaz işte o zaman.
Ya mesela
İşte aynen. <laughs> Ama evet aynen.
Akım olmasın diyorsun sen. Anladım.
Şey geliyor. Mesela Instagram'daki birazcık konudan sapacağım ama Instagram'daki blogger mevzusu, Instagram hesap şeyleri konusu da öyle geliyor. Şimdi mesela lifestyle blog diye bir şey var, tamam mı? İnsanlar geziyor, tozuyor, kendi hayatını paylaşıyor aslında. Bakıyorsun, aa diyorsun ne güzel abi, öğle yemeğini Barcelona'da yemiş, akşam Paris'e gitmiş falan. E şimdi mesela ben Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nde okuyorum. Ben de lifestyle blogger'ım. Ama gidiyorum ne bileyim çubuktan foto paylaşıyorum gibi.
Turşu Festivali'nden.
<laughs> Ha Turşu Festivali paylaşıyorum gibi.
Bir yandan
Hani akımsa akım gibi ama onu tam karşılamıyor. Bence bu şey oluyor işte. Olayın özünün kalitesini de yitiriyor.
yaratıcılığı da düşürüyor, üretkenliği de.
Evet.
Ama bir yandan da
ama TikTok'tan üretkenlik bekliyor muyuz peki yani? Bence biraz onunla da alakalı.
bence bekliyoruz. Çünkü bakın arkadaşlar, kullanmadığınız için bilmiyorsunuz.
Bence.
<laughs> Ben nasıl bilgi geliyorum?
Sen şu an şey, biz şu an şey gibiyiz değil mi sana? Kızım zamanında yağ kuyrukları vardı. <laughs> Sen bilmezsin.
<laughs> Ya o yaptı.
İki boomer'la konuşuyorsun.
Ya şimdi şöyle, Instagram'a gerçekten en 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 basit, Twitter'a en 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 kötü kısımları düşüyor bence.
Hı hı.
Hatta bu arada Twitter'da bitti galiba o furya ya. Hani paylaşılmıyor herhalde artık hani
Ben de görüyorum.
Twitter'da
aşırı komik içerikler.
Dansla ilgili şeyleri görüyorum sadece ama komik bir şeyler pek görmüyorum.
peki bir şey soracağım.
Ama
Ben bu ara Instagram'da çok şey görüyorum. Onlar var mı acaba? İşte hayatınızda yapmanız gereken en önemli 10 şey.
Ben konuşuyor böyle falan. Onlar TikTok'ta yok değil mi? Onlar Instagram'da mı var?
Bence şöyle, ben TikTok'ta sanırım onları gördüm ama nasıl desem, TikTok'ta X kadarsa Insta'da 5x kadar falandır.
Olabilir.
Hmm.
Instagram bence daha oranın yeri ya.
Olabilir. Twitter'da şeyin yeri mesela.
Konuşma konuşma.
Tamamen ücretsiz bir şekilde İngilizce öğrenebileceğiniz 12 site.
<laughs> Aynen.
Aynen, sizin de ücretsiz bir şekilde.
Twitter ben şeylere çok düşüyorum ya Twitter'da. Mesela bir tane ekonomi sayfası var. Asla okumuyorum ama ilgimi çekiyor. Float yapıyor çocuk. Bugün Buffett ailesine giriyoruz falan diyor böyle bir sürü tweet atmış bu konuyla ilgili sanki hani makale yazsa bir yerde okunmuyor. Twitter'a yazıyor.
Onun şey TikTok versiyonu da var ya. Hani böyle görsel görsel bir şeyler anlatan.
Öyle mi? Allah Allah.
Yani bugün bunu konuşacağız, bunu inceliyoruz. İşte şunun defterini açıyoruz falan gibi.
Allah Allah çok enteresan ama çok kısa bir süre değil mi bunun için ya?
Arkaya böyle müzik koymalı. İşte gergin bir sesle falan.
TikTok'ta süre sınırı var mı Max?
TikTok'ta. 15 saniye video hani ayarları vardı. 60 saniye 3 dakika var diye biliyorum. Ya ben de aşırı hakim değilim arkadaşlar.
3 dakika çok mu? Sarılıyor mu orada?
Ama sen biz hiç bilmiyoruz.
Instagram Reels'te en nefret ettiğim şey sarılmaması.
İleri mi?
Evet, ileri geri sarılıyor.
Twitter sarılıyor.
Uzunsa sarılıyor. Ama mesela 60 saniyelik de sarılmıyor diye biliyorum. 15 zaten sarılmıyor.
Mesela bak şöyle TikTok'ta kesin vardır. Reels'ta çok denk geliyorum. İşte kariyer için muhteşem 5 web site gibi bir içerik, tamam mı?
Hı.
Var TikTok'ta da.
Başlangıçta dans ediyor. Salak salak müzik giriyor. Bekliyoruz bekliyoruz. Elini böyle yapıyor mesela. 5 web site yazıyor. O bir saniyeden daha kısa bir süre kalıyor ekranda. Bir daha başa dönüyor.
Ben şeylere çok gülüyorum ya.
Abi o anda ekran kaydı
Böyle
Ama onlar TikTok'tan düşüyor Instagram'a zaten.
almamız gerekiyor falan. Çıldırıyorum onlara ben zaten.
ben şeyleri
Şöyle değil mi? Tık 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 tek tek
Evet.
aynen bir şey böyle mesela şey
düşüyor.
Psikologlar da çok yapıyor ya, biliyorsundur mutlaka.
Ay, TikTok'ta da var o psikologlar.
Şey, narsistlerin 5 özelliği. Tık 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 tık.
Tık tık tık.
Ya siktir git, dansöz müsün amına koyayım ya?
<laughs>
<laughs> Ya ben bu içeriği yapan psikologlar. Abi lütfen ya. Yapmayın ya. Esra Ezmeci gibi oluyorsunuz.
Ne yapsınlar peki?
Esra Ezmeci kim?
Esra Ezmeci bir psikolog kendisi.
Esra Ezmeci kadar olamazlar.
Hı.
Gerçekten psikolog, lisanslı falan, bölüm birincisi olarak bitirmiş. Vajinaya dökmelik lavanta yağı satıyor Trendyol'da.
Hürrem yağı.
Hürrem yağı en çok satan yağ arasında.
Oo, hocam çok önemli ya koku.
Bunu geçen yine biz konuşmuştuk değil mi?
Olabilir. Ben Esra Ezmeci'den o kadar nefret
Ben gene yanlış
<laughs>
ediyorum.
şeye takıldım. Bence koku önemli.
<laughs> Yani,
<laughs> Benim ilgimi çekti şu an lavanta.
işte psikologları zedeliyorsunuz. O yüzden tık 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 Reels'ta çekmeyin.
Sarımsak mı?
Ha, bir şey söyleyeceğim.
Senin ilgini çeken vajinaya sarımsak. Doğruyu söyle.
Hayır, <laughs> benim ilgimi çeken vajina doğal halinde kalmalı bence.
<laughs>
Aynen öyle.
Oranın şeyini bozmalı, yapısını.
Bunun muhatabı hiç biz değiliz bu arada.
Peki ben bununla ilgili bir şey söyleyebilir miyim?
Değiliz. Evet.
Geçen televizyona çıktı.
<laughs> Vajina.
<laughs> Hayır hayır hayır.
Geçen televizyonda gördüm sarımsak.
RTÜK nasıl karışmıyor ya?
Ya geçen Esra Ezmeci vardı televizyonda. Biz de işte kuzenim falan da var.
Hı hı.
İşte abim gelmişti şehir dışından. Hep beraber işte kahvaltı yapıyoruz. Sonra işte aa bu kadın da psikolog falan filan diye babam atınca dedim hani bu hani psikologların yüz karası falan hani çok linçleniyor.
Aynen. Şarlatan.
Aynen oradan konuştuk. Şimdi babamın yanında hani vajinaya önerdiği lavanta yağını açamadım. Ben de şey söyledim. Belki sen de duymuşsundur. Hani işte bu erkek hani hesap ödemiyorsa hani
Hı hı.
Wow, wow, bunu o mu diyor?
ne işi var? Tabii tabii hani
Çok haklı ya.
Öyle birisi.
rollere giriyor orada.
Hı hı.
Hatta şey diyen o muydu? Hani o zaman benim eteğimi o giysin gibi diyenler de vardı sanırım.
Öyle bir şey duymadım, bilmiyorum.
Böyle sert söylem olan birisi daha vardı. O olabilir yine. Neyse hakkına
Celal
Şey Burcu
girmeyeyim.
Şengör mü ya?
Esmersoy değil mi ya o?
<laughs> Hayır, Burcu Esmersoy cüzdan taşımıyor.
Aynen.
Celal Şengör bok yiyor, konuyla ne <laughs> alakası var?
İyi.
<laughs> Celal Şengör, çok özür dilerim.
Neyse. Tabii.
Konu şu an oraya geldi. Celal Şengör cancellanmamış mıydı arkadaşlar? Ne oldu?
Cancel. Bu o son
Cancellandı.
Deprem mi kurtardı ya bu adamı?
dönemde de
Deprem kurtardı mı?
yo depremde daha çok depremde şey döndü işte. Tacizci birini işte ünlü edecek kadar şeysiniz işte.
Belli bir kesimce cancellandı, evet.
Pohpohluyorsunuz falan. Ya Twitter'da çok döndü o adamın linci.
Çok özür diliyorum.
Esra Ezmeci'yi anlatıyordum.
Neyse.
Lavanta vajina onlarda kaldım ben öyle.
Babam aynen bunu babamın yanında açamadım. Ben de bu hani flörtle ilgili hani erkek kadın ilişkisine dair yorumunu yaptım.
Hı hı.
Söyledim. Sonra aslında yorum da değil bayağı tavsiye veriyor psikolog olarak yani.
Hı hı.
Babam dahil masadaki herkes kadını haklı buldu.
Aa işte baban cancellanma zamanı <laughs> gelmiş.
<laughs> Konular karışıyor.
Zaten bence
<laughs>
Orada İstanbul.
<laughs> Esra Ezmeci tarzı psikologların bu kadar televizyonda da ünlü olmasının sebebi bu.
Tam olarak bu.
Çünkü toplumun inandığı şey söylüyor aslında. Bilimsel bir şey söylemiyor. Ama toplumda o zaman şey oluyor. Aa bak, psikolog bile böyle diyorsa demek ki doğruymuşuz gibi oluyor.
O zaman peki sana bir şey soracağım. O zaman sen de ünlüsün diyebilir miyiz?
Ne yönden?
Bu hak yani aynı şeyi sen de yapıyorsun.
Ne gibi?
Sen evet sürekli psikologluğunu kullanıp şimdi böyle yapacağım böyle yapacağım diyor.
Topluma hitap ediyorsun sen de.
<laughs> Ben psikolog kimliğimi o kadar kullanmıyorum ki.
Bununla ilgili şikayet bile aldık be. Yeter be.
Ben gerçekten harbi teke tek.
<laughs> Ben teke tek olsun istiyorum.
Ben sünnetimi bile psikoloji okumamdan daha çok anlattım.
Doğru.
Hiç psikoloji kimliğimi kullandığımı
Gerçekten öyle bu arada.
Doğru.
düşünmüyorum yani.
Ben 5 kere falan dinlemişimdir seni.
Kullanmadım.
<laughs>
<laughs> Ama bilmeyen insanlar bile üstüne geliyor onların. Yeter artık mesleğimizi lekeliyoruz. Bilmeyen insan babam bu arada bunu söyle.
Evet.
<laughs> Baba selam.
Esra Ezmeci, ben ve Celal Şengör. Cancellanmayı en çok hak eden 3 kişi.